As the storm carries on up high, and the clouds roll.
Hepinize merhaba arkadaşlar, King Gamer kanalına hoş geldiniz. Ben Yakup, sizlerle birlikte aslında hemen bu konuya gireyim, toparlayamadım. Neyse, nasıl ekran videosu çekmeyi göstereceğim. Arkadaşlar bu rootsuz bir programdır. Yani çoğu arkadaşımız da rootsuz istiyor yani. Ben kendim için konuşuyorum. Arkadaşlar bunu nasıl bulabiliriz? Yakup veya işte ya, nasıl bulabiliriz derseniz Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Android yazılımı olması gerekiyor tabii ki de. Screen Recorder arattırdığımızda az Screen Recorder no root yazıyor. Zaten rootsuz ekran videosu kaydedici. Açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra benim ekranımda gördüğünüz gibi şeyi eklemek için dokunun yeri var. Orada kırmızı bir ikon belirecek. Oraya bastığınızda anladım, yani anladım bölmesi gelecek. Oraya da yani ilk indirdiyseniz tabi. Oraya da bastığınızda derhal videoyu kayıt altına alacaktır. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için sizlerden çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.